Herkese merhabalar. Transfer inceleme videolarında Beşiktaş'la anlaşan Nathan Redmond'dan bahsetmeye çalışacağız. yirmi sekiz yaşındaki İngiliz hücum oyuncusu, kanatta, santraforda, forvet arkasında çok yönlü olarak kullanılabilecek bir oyuncudan bahsetmeye çalışacağım. Fiziksel özellikleriyle başlayalım. Genel olarak atletik yapısının fena olmadığını görüyoruz. Hız hızlanma on beş gayet iş görür. Çeviklik on üç, biraz fiziksel özelliklerini yani atletik yapısına göre biraz düşük kalmış ama yine de iş görebilecek seviyede. Dayanıklılık on üç çok yüksek değil ama e, yani rakam olarak çok yüksek değil ama biz tempoyu yükseltirsek çok çabuk oyundan düşme ihtimali olabilir. Denge on beş, ayakları yere sağlam basıyor. En sevdiğimiz oyuncu tarzlarındandır. Ayakları yere sağlam basan oyuncular. Bu gayet iyi bir değer. Vücut zindeliği de on dört. Bu da gayet iş görebilecek iyi seviyede bir değer. Güç dokuz ve hava toplarındaki hakimiyetinin neredeyse yok olduğunu gösteren özellik zıplama altı, kafa vuruşu yedi. Hava topları yok diyebiliriz. Bu oyuncunun boyu da bir yetmiş üçmüş. Güç dokuz ama kanat oyuncuları genellikle böyle oluyor. Zihinsel özelliklerine göz atalım. Agresiflik on, cesaret on üç, çalışkanlık on dört, karar alma on üç, kararlılık on beş, konsantrasyon, ön sezi, takım oyunu, topsuz alan on üç. Ee, burada özel yetenek var on dört, pozisyon alma on bir, savunması yani en azından ilk tepki verebilecek pozisyonu rakibe göre e, savunma yapmayı biliyor. Takım oyununa katkısı olabilecek bir oyuncu. Pozisyon alma on bir, soğukkanlılık on bir e, ve vizyon on iki. Ortalama bir kanat oyuncusundan biraz daha zeki bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim size. Genellikle e, kanat oyuncuları nasıldır? Atletik yapıları iyidir. Özel yetenek işte on beşler, on altılar, on yediler falan. Dribbling on dört on beş, işte e, teknik on dört on beş ama işte karar almaya bakıyorsunuz dokuz. Burada on üç ya da çalışkanlık on iki falan. Takım oyunu daha düşük olabiliyor vesaire. Redmond bir kanat oyuncusu ama e, yani kanatta oynatabileceğimiz bir oyuncu ama normal kanat oyuncularından biraz daha zeki bir oyuncu. Hatta şuradan devam edelim. Vizyondan hemen teknik bölüme geçtik. Vizyon on iki, pas on iki, teknik on dört, ilk kontrol on üç. Yani e, pas oyununa da yatkın. Yani geçiş oyunlarında illa yani tiki taka oynamanıza gerek yok. Bu pas oyunundan kastım ayağı da düzgün. Set hücumu yapacağınız durumlar olacaktır. Orada da iş görebilecek bir oyuncu olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok üst düzey değil pas vermesi ama yani sonuç olarak bir kanat oyuncusundan, kanatta oynatacağımız bir oyuncudan bahsedersek fena olmadığını söyleyebilirim. Dribbling on beş, orta yapma on üç, teknik on dört ve uzaktan şut da on üç hiç fena değil. Ee, bunun dışında eksi yönlerinden bahsedelim. E, kafa vuruşundan bahsetmiştik. Çok düşük. Duran top kullanma becerisi e, yok. Top kapma sekiz fena değil böyle bir kanat oyuncusu için. Hiç fena değil hem de. Pozisyon alma on bir. Markaj yedi. Markaj biraz daha artık düşmüş. sekiz olsa fena değil derdim ama yedi böyle biraz düşük <laughs> olduğunu söyleyebileceğim bir değer. Genel itibariyle çok üst düzey bir kanat oyuncusu değil. Yani çok Atletik, işte sağından atıp solundan geçer mi? Geçer ama e, hani bazı kanat oyuncuları vardır ya, atletik yapısı böyle çok üst düzeydir. Zihinseli biraz daha düşüktür ama hani fiziğiyle ezer adamı, atletizmiyle. Öyle bir oyuncu değil. Çok daha dengeli bir profili var. E, ve ben e, faydalanabileceğimizi düşünüyorum. Raporlarına bakalım neler varmış. Birden fazla mevkide verim verebiliyor. Bu da çok önemli. Yani forvet arkasında alıp kullanabiliriz. Forvet'te de kullanabiliriz bu arkadaşı. Hareketli de bir oyuncu. Çoğu Süper Lig takımının kadrosunda mutlak görmek isteyeceği bir isim. Çok hızlı bir oyuncu. Top sürme özelliği sayesinde onu savunanlara zor anlar yaşatıyor. Gerçekten bakın hız hızlanma on beş, dribbling de on beş, top ayağına yapışıyor giderken. Özel yetenek on dört. Ee, burada çeviklik de aslında bunlara dahil. Hepsini bir harmanladığınız zaman ligde bayağı sıkıntı çıkartacak bir oyuncu olduğunu görürüz ama şu çeviklik de on beş olsaydı abi tadından yenmezdi ya gerçekten. Kararlı denebilecek bir karaktere sahip. Büyük maçlarda oynamayı çok seviyor. Sürekliliği, istikrarlı olan bir oyuncu. Yaratıcı bir oyuncu olarak biliniyor. Oyuncuların büyük bir kısmı ile iyi anlaşıyor gibi gözüküyor. Yani takım olarak gerçekten e, hani takımla da anlaşan bir oyuncu. E, uygunluktan bahsediyor. Hani fazla yabancı sayısından bahsediyor. Kafa vuruşlarındaki zaafı yüzünden hava toplarında bu oyuncudan bir şey beklenmemeli. Evet, gerçekten öyle. Son üç ayda futbolunda biraz gerileme yaşandı. Bu simüle ile alakalı. Ee, yine yabancı kuralından bahsediyor Redmond'da. Ben tuttum ya Redmond'ı. Geçmişine bakalım. Ee, İngiltere Premier Lig Birmingham altyapısıyla başlamış kariyerini, en azından burada öyle görüyoruz. dört nokta altı milyon euroya Norwich'e transfer olmuş. Norwich'te üç sezon geçirdikten sonra dokuz nokta yedi milyon euroya da Southampton'ın yolunu tutmuş ve Beşiktaş'a geldi. Yani yıllardır Premier Lig'de oynayan bir oyuncu, kaliteli, tecrübesi belli. Tabii Premier Lig'de e, şimdi üst seviye oynamak bambaşka ama bir Premier Lig takımında süre alabilecek kalitede olmak da bizim e, ligimizde iş yapabilecek bir oyuncu. Aradaki farkı anlatabilmem için e, çok daha iyi bir kıyas olacak. Redmond'la kıyasladım. Şimdi N'Koudou zaten en başta e, hani tek mevkide oynayabilen bir oyuncu. Redmond biraz daha e, kullanışlı bir oyuncu o yönde. E, fark olarak savunması Nathan Redmond'un biraz daha iyi. Tabi buradaki bir savunma stoper savunması gibi değil kesinlikle ama takım savunmasına katkısı biraz daha iyi. Ve zihinsel olarak da daha iyi. Ama geri kalan özelliklere baktığımız zaman kafa kafaya özelliklere bakalım. N'Koudou hız hızlanma ve çeviklik olarak Redmond'dan daha iyi. Fiziksel özellikleri benzerlikler gösterebiliyor ama Redmond'un biraz daha denge, balans daha iyi. Zihinsel özelliklere geçtik. Zaten fark burada çıkıyor. İşte kararlılık Redmond'un daha iyi. Karar alma bir tık daha iyi. Çalışkanlık, cesaret daha iyi. Yani oyunda e, Redmond şöyle hem tempo kısmında e, biraz fayda gösterebilir. Onun haricinde geçtim, oyundaki mücadele kısmında da sahada yer alır. E, onu da geçtik. Pas kısmında da e, takıma bir şeyler katabilir. Hiçbirisinde üst düzey değil. Yıkıyordum ortalığı ama hepsinde takıma bir şeyler katabilecek seviyede olduğunu düşünüyorum. Biraz Redmond'u seviyorum. Herhalde belli oldu bu <laughs> kadar konuşup bir şeyler anlatmamdan. E, Redmond sevdiğim bir oyuncuydu benim gerçekten ve ligimize gelmesine sevindim. E, şimdi bir sezonluk simülede neler yaptığına göz atalım. İstatistikler dedik. E, on beş maça on birde başlamış, on beş maça sonradan girmiş. iki gol yedi asistlik performans sergilemiş. sekiz nokta yirmi yedi X G'ye iki gol atmak, ulan bizi rezil etti. Bu nasıl bir olay ya? <laughs> sekiz nokta yirmi üç X G'ye iki gol atmış. Bitiricilik kötü değil. on iki. Soğukkanlılık on bir. E o da kötü değil. Karar alma da on üç. O da fena değil. Yani ön sezi. Hani bu ön sezi topsuz alan falan topla buluşmak için geçerli. Topla buluştun, kaleye göndereceksen bitiricilik, karar alma, soğukkanlılığı da ekle. O kadar da kötü değil. Çok değişik bir sezon geçirmiş yalnız ha. Vallahi beyler saç baş yoldurtacak gibi duruyor. Simülede en azından öyle gördüm ben. yedi on üç ortalama puanı varmış. yüzde yüz top kazanma oranı var. Her bütün girdiği ikili mücadeleleri kazanmış. Böyle enteresan istatistikler çıkabiliyor F M'de. Yani yirmi sekiz top kapma girişimi var. yirmi sekizde başarılı. yüzde doksan başarılı pas. Ciddi rakam yani yüzde olarak. Ve yüzde kırk birde isabetli şutu varmış. doksan dakika başına bir nokta kırk iki kaleyi bulan şutu var. bir nokta seksen başarılı dribbling girişimi. otuz sekiz nokta yetmiş beş isabetli pası var. Bir orta saha oyuncusu gibi pas yapmış vallahi neredeyse. Tabii bir oyun kurucu kadar olmasa da. doksan dakika başına bir nokta altmış yedi faul yapılmış. bir nokta yetmiş üç başarılı topa müdahale var. Çok çılgın bir rakam ya bir nokta yetmiş üç. Faul de bir nokta on sekiz. Yani bir kanat oyuncusu için, bu kadar hücumcu bir oyuncu için bir nokta yetmiş üç başarılı topa müdahale çok iyi. Evet, bitiriciliği biraz kötüymüş. Yalnız o X G'ye yani altı yedi gol atsaydı herhalde şu istatistiklerde şu kadar verim verebilen, sonradan girip takıma dahil olup bu kadar verim verebilen bir oyuncu herkes kadrosunda görmek isterdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oyuncuyla alakalı yorumları bekliyorum. Oyuncuyu biraz sevdiğim için bazı durumlarda abartmış olabilirim ama ben yine objektif olarak yaklaşmaya çalıştığımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın beyler. Görüşürüz. Hoşça kalın.